Xbox oynuyoruz bölüm 2. Evet arkadaşlar, en son Mustafa Minecraft'ı açmıştı. Bakalım. Aç bakalım. Tamam, şimdi Yağız'ı ekleyebiliyor musun? Tamam. Bağlanın ikiniz. Tamam. Yalnız televizyon sesi çok açıkmış ama. Evet arkadaşlar, biz şu an normal şekilde oynamayacağız. Direkt böyle etrafta gezinecekler.
Hayır. Orada gidelim mi? Piramitler var. Gidebiliriz.
Tamam. 2 dakika olduğu zaman başka oyuna geçeriz.
Şöyle buraya gel.
Habire vurmasanız zaten televizyon sesi çok açılmış.
Bir de yürüme sesi.
Gerçekten 100 mine çok açık. Tamam, artık bence başka oyuna geçebiliriz.
Evet, köye de geldik, gördük köyü. Oraları da kaydediyoruz.
Ve geçiyoruz.